Evet, selam. Bugün ayın yirmi üçü, yeni promo günü. Nispeten daha uzun bir video yapacağız. Yeni oyuncuları buradan görüyorum. Kessler, Kessler, Kessler. İyi görünüyor. Zaten fena değildi bence. Oyun başında diyelim. İyi olabilecek bir karta benziyor. Trivela bilmiyorum, neyse. Incisive'i çıkarmışlar ondan. O biraz kötü olmuş. Griezmann iyi olacaktır her zamanki gibi. Tevez'i görüyorum. Tevez en isteyeceğim kartlardan biri olur. Acaba liglerini değiştirdiler mi? Neyse, bakacağız şimdi beraber. Bu promonun özelliği şeydi. Canlı maçlara göre işte yaptığı istatistiklerden mesela forvetler atıyorum şu kadar gol attı gibi. Öyle şeylere göre upgrade alabiliyorlar. İşte takım kazanınca falan. Onların şartlarına oyuncu kart bilgilerinden bakarsınız zaten. Sizin merak ettiğiniz oyuncu hangi takıma bağlı, hangi takımın performansına göre upgrade alıyor bakarsınız. Tamam, ne diyor? Kutlayın promoyu işte. Tamam, upgrade alacaklar. Ee, Hero'lar da geri döndü. Size bedava paket veriyoruz. Sağ ol, sağ ol. Güzel. Oyunculara bakacağız da bir şeye bakalım. Um, klasiğimiz günlük ne gelmiş? Görevler. Görev olarak aha, bu abla gelmiş. Real Sociedad Incisive Pass dört yıldız dört yıldız bir or- sol kanat oyuncusu. Cam oynayabiliyor, önemli. Defansı yüksek çünkü. Yani o yüzden orta saha olabilir. Stamina düşük, reaksiyon soğukkanlılık düşük maalesef. Bu özellikler böyle olunca boostlayamıyorsunuz. Gayet averaj bir kart oluyor. Sağlam upgrade'e ihtiyacı var. Bunun hele kanat için hızı da yok zaten. Cam için belki Maestro basıp kullanılabilir. Yani Real Sociedad linki özellikle lazım değilse kullanacağınızı düşünmüyorum. Um, mesela bakın burada ek bilgiye gelince diyor ki işte e, Domestic League maç dediği işte lig maçlarındaki performanslar geçerli olmak üzere orta sahalar ve forvetler için e, oyuncu bir gol asist, gol veya asist yaparsa önümüzdeki dört maçta bir upgrade, bir inform, overall upgrade, inform upgrade demiyor. Yani mesela inform upgrade olsa seksen üç seksen beş olurdu ama burada seksen üç seksen dört olacak gibi. Yani artı bir direkt. Ee, kulüp galibiyeti iki maçta demek oluyor ki bir upgrade. Um, oyuncu önümüzdeki dört maçta üç kere sahada olursa bir upgrade.
Kulübü dört maç içinde on bir gol atarsa da bir upgrade. Yani artı dörde kadar bu oyuncuların gitme şeyi var. Bu arada bu kızın o şeyleri güzel. Um, oyun tarzları iyi. First touch'ı var, technical'ı var, yerden pası, ara pası, tiki takası, plasesi ama statları maalesef bence artık kurtarmıyor. X P burada, ona dikkat edin sadece. Yanlışlıkla da yapacağınız bir şeymiş zaten. Güzel. Onun dışında bu kız için özellikle bir ilk on bir yapmanıza gerek yok. Rastgele de gelecek zaten takımınıza. A, kupaya bakalım. Ee, ne diyor? on tane, yirmi tane oynayın diyor. yirmi tane de kazanın diyor. Of, çok demiş. Verdiği paketler yüz yirmi beş K'lık paket. seksen dört üstü yirmi. Büyük bir paket bu. seksen beş üstü üç, seksen dört üstü beş. on sekiz yirmi win dışında çok sıra dışı bir şey yok. seksen beş üstü üç de fena değil. seksen dört üstü yirmi ama yirmi win yani. Hani hafta son liginde bile yirmi win alamıyoruz zaten. Fernando Torres on win için bedava. Onun dışında play'lerde ha on tane oyunda X P var. Kupayla ilgilenmiyorum diyorsanız sadece oynamaya girmek isteyebilirsiniz belki. Yani bu da uzun sürer de on tane oyun kolay değil. İşte X P lazım olursa bu on dört gün içinde karar verirsiniz diyelim. Um, burada bir şey yok. Kit X P'leri duruyor hala. Burada da bir şey yok. Gol atma şeyi duruyor. Samazingosu zaten sonsuz süresi var. Eninde sonunda yapacaksınız. Tamam. Beni en heyecanlandıran kısım gelişimler. Future Star'lar burada. Pick up. Oo. Ne veriyor bu şimdi? Artı üç hız veriyor. Artı bir şut, artı bir pas. Artı sekiz hız. Çok sağlam hız veren bir Evo gelmiş. Çok işinize yarayabilir. Düşük oyuncularınız varsa böyle yükseltebileceğiniz. Mesela benim Fenerbahçe takımım için Fred gibi. seksen yedi oluyor hızı. Mükemmel. Hangi pozisyondan oyuncular girebiliyor? Um, en fazla yetmiş dokuz hız, şut seksen dört, pas seksen sekiz, defans seksen dört, fizik yetmiş altı. Rating sınırı yok. Çok iyi oyuncularınız denk gelir bence buna. Hızı böyle düşük olduğu için sıkıntı çeken. Oy oy oy. Bu mesela bende çok kişi denk gelmedi ama bence sizlerde ilginç oyuncular olacak burada. Böyle ara evolution'lar nasıl denir? Patri mesela direkt ilginçleşiyor burada. Stamina yok ama seksen dokuz hızı olan bir orta sahaya dönüyor. Um, Mahrez de ilginçleşiyor değil mi? Aynen doksan hızı oluyor. Geri kalan her şeyi var zaten. Neyse güzel yani. Hiç fena değil.
Tamam. Mesela ben bunu yapacağım. Bedava. seksen yedi hızlı Fred'im oluyor. Fıstık gibi. Tamam, şunlara da başlayacağım. Şunu hatta bugün claimlerim. Çünkü son günmüş. Ee, o bence iyi bir evolution. yetmiş beş K'lık. Udogie'ye verebilirsiniz. İşte ne bileyim. Verebileceğiniz bir sürü oyuncu var. Paketlere henüz bakmıyorum. Ya bir dahaki videoda ya şeyde. Paketlere bakmak istemiyorum açıkçası. Çünkü e, FIFA Points şeyi gibi geliyor bana. Teşviki. Şimdi buradan kimleri merak ederiz? Hadi hero'lara bakalım. FUT Fantasy diye buraya gelmiş olmalı değil mi? Winter Wild Cards görmüyor muyum ben? Görmüyorum galiba. Future Stars, Night Not Ready, Ice, Chart, Churt. Ah, gelmemiş mi o zaman? FUT Fantasy diye geçiyordu geçen oyunda. Tamam. Şuradan ilginçlerine şeylerden bakalım. Böyle pahalı olabilecek kartlar özellikle. Sağ olsun menü gene bir sıkıntı çıkarıp şuraya da yüklemiyor. Heh, yükledi. <laughs> Duydu herhalde. Şimdi bunlar iyi kartlar da. Tevez, Kessler, Kompany. Tamam. Şöyle yapmaya çalışalım. Şuradan bir şansımı daha deneyeceğim ama. Ee, neydi? FUT Fantasy. Flashback, Future Stars, Evolutions. Burada her şey var. O yok. Rahatça bakacağız orada olsa. Vallahi göremedim ya. Kafa gitmiş olabilir ama <laughs> gözüme çarpmadı burada. Zaten bir de parlak parlak böyle gözüken bir dizaynı da var. Olsa görürdüm herhalde. Israrla görmüyorum yalnız. Sanırım benim salaklığım. Neyse. Um, hadi Tevez'le başlayalım. Um, önceki kartına göre artı iki hız, artı bir şut. Inform upgrade'i gibi önceki şeyine göre power shot vermişler. Çok iyi. Power header, kafa vuruş, relentless'ı vardı zaten. Quick step, technical plus, aşırtma ve plase önceki kartına var mıydı? Yoktu bakın. Çok güzel bir kart şey olmuş bu, upgrade olmuş. Hala Premier League. Tamam. Başka kim var? Maalesef böyle yapıyoruz. Hatırlamıyorum kim var. Um, Ha bir dakika, S B C'lere bakmadım ya. Lan asıl bakmam gereken yere. Werner. Aa, Power Shot ve Plase. Nihayet ki birine Plase verdiler. Hiç Plase vermediler şu ana kadar, biliyor musunuz? Kimseye. Şey Plase değil pardon. Aşırttırma şut. Nihayet birine verdiler. Bir işte Wirtz'e vermişlerdi. Bir tek o. Başka yok. Ee, bu kart çok hızlı bir kart olacak. Şu iki oyun tarzından da dolayı. doksan beş hızı var. Zaten upgrade'lerle doksan yedi doksan sekiz olur muhtemelen. Finisher basacaksınız bu karta ya da nişancı eğer çeviklik beni delirtmiyor diyorsanız. Ama ni-, muhtemelen bitirici basacaksınız. Evet. Bitirici basıyorsunuz. İyi oynar Werner arkadaşlar. Zayıf ayağı da beş. Eusebio gibi takılırsınız. Eusebio'nun şut trade'leri olanı <laughs> gibi. Aynen aynen. Fiziği de yakın zaten ona. Şaka şaka. Dribbling'i bayağı şey hantal hissettirebilir. İnşallah finisher'la kurtarırsınız ama iyi bir kart olmuş. seksen beş, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz. Oo. Yani iyi bir fiyat sanırım. Ya da bilmiyorum. Biraz pahalı denecek sanırım buna. Premier Lig ve Alman rahat bağlanabilir. İki play style'lı upgrade de olacak. Sanırım adil ya. Çok şikayet edemeyiz diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, biraz riskli olabilir. Werner sevmeyen de var. Palya-, <laughs> Palyaço diyen de var çok. O yüzden um, kiralığı yoktur tabii de. Kiralık verseler güzel olur. İnsanlar dener. Ama her ne olursa olsun bitirici basacaksınız gibi görünüyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Günlük fantazi challenge'ları gelmiş. Öbüründe de vardı. yetmiş sekiz overall istiyor. Öbüründe yetmiş beş istiyordu. Ne paketi veriyorsun? Aynı paketi veriyor. Pahalılaşmış. Hiç gerek yoktu. Pahalı yapmanıza sağ olun. Aha, şeyler geri dönmüş. Oyunun en iyi S B C'leri. Exchange'ler. Buraya kopyanız varsa fırlatıverin. Oh be, çok iyi oldu bu. Sevindim. Benim kopya kaç ratingdi ya? Ben atayım buraya hatta onu. Dur. Um, neydi? seksen sekiz. seksen sekize atacağım ben bunu. Oh be, çok sevindim. Böyle bir şey geldiğine. Kopyayı fırlatıp beraber şeye bakarız. Um, mağazaya. Onun dışında da S B C yok. Werner gelmiş. Exchange'ler gelmiş. Bence çok iyi olmuş. Çok da iyi bir evolution gelmiş bence. Hız veren. Çoğunuzun böyle favori takımını geliştiriyorsanız eğer favori takımınızı o şeyi yardımcı olacak bayağı geliştirme. Um, bakalım. Aa, Şuraya bakacağım. Merak eden oluyor maalesef. Özel paket gelmemiş. Hepsi böyle şey paketlerden. Hani promo özel değil de. Olan pahalı paketler. Hadi seksen altı üzeri iki açalım video uğruna. Çok da yapacak bir şeyim yok paketlerle zaten. Belki Euro, Euro bir şeyler denk getiririz bakalım. Aa geldi. Hadi bakalım. Alman. Gene. Oo, Kessler mi açtık? Hadi, o double upgrade. Völer. <laughs> Bir şey diyeceğim. Çok mu ballandım yoksa? Çok mu ballandım yoksa? Sıradan kartlar mı bunlar? Abi bu ne? Markette yok da. dört yüz k teklif var. iki milyon. Bundan daha iyi paket mi var? <laughs> Hadi bir paket daha açalım gençler. Hadi bir de seksen beş iki. Şansımızı zorluyoruz, evet. <laughs> Gold Rare. Oha. Ne oldu oğlum hala? Bir şey diyeceğim, bayağı bir şey yaptık az önce. Para yaptık anladığım kadarıyla. Hani şaka bir yana. seksen altı üstü üç bir tane daha açıyorum bundan. <laughs> Bu patladı ama umurumda değil ki artık. Aa, Aspas geldi. Leva gel. Of, bu paket de çok iyi. Leva satılabilir mi? Hadi be. Aspas'a bakalım burada hazır gelmişken. Aspas'a incisive pas vermişler. Çok iyi. İyi dribbling. Fena olmayan fizik. Bitiriş iyi. Hızı e işte. Plase, aşırtma, quick step, trivela, first touch. İyi oyun tarzları. Bu upgrade'lerle çok ciddi bir kart olur. Ee, yeterince upgrade alırsa buna engine basıp hani zaten şutu iyi bir seviyeye gelir. Sağlam bir yere getirebilirsiniz. Çok iyi oldu. Um, tamam. Leva'da yanıma kalmış oldu. Tamam. Bunu exchange yok doksanlık galiba. Da hari, hala şoktayım yalnız. Onlara bakacağım iki karta da. İyi oldu. Tevez'e bakmıştık. Şimdi onlara da bakalım. Um, nerede? Kessler. dört yıldız dört yıldız. Boyu bir tık kısa. High medium. Denge çeviklik düşük, onu fark ediyorum. Stamina düşük ama Relentless'la biraz idare eder. Savunma işte. Um, şutu iyi.
İleri giden orta saha diyeceğim de çeviklik denge bence zaman zaman ayar eder. Bu kartın upgrade'lere ihtiyacı var bence. Trivela Plus, Relentless Plus. First touch'ı var, iyi. Kesmesi var, çok iyi. Ara pas ve uzun pas özellikleri de var. Yani yüksek bir rating için ortalama bir kart bence. Völer'e bakacağız. Völer geçen sene miydi? Canavardı ya vallahi. Her karşıma geldiğinde korkuyordum. Bakalım şimdi nasıl olmuş. Ee, hızı doksan iyi. Fiziksel bir forvet için. Fizik vermişler. Dribbling düşük seviyelerde. Engine basmak gerekecek muhtemelen. Bu kartın da upgrade'e ihtiyacı var. Upgrade alacak ki engine basıp gene de çok sağlam bir hızımız olsun. Ee, hızının biraz daha yükselmesiyle yeter. Bitirişi de yükselecek. Çünkü engine bitiriş vermiyor biliyorsunuz. dört yıldız, dört yıldız, high medium. Şey var, aşırttırma plus'ı var. O bu sefer unutmamışlar, herkese vermişler. Kayarak şeyi var. Hava toplarında ilginç olduğunu iddia ediyor. Ee, öyle ortalama bir kart gibi geldi bana ama yanılıyor olabilirim. Dribbling'i yok çünkü. Bitiriş yüzünden ratingi var ama geçen sene gibi oynarsa. Bunun boyu mu kısalmış ya? Bu daha uzun değil miydi ya? Kaç para? Markette yok. Peki. Güzel dedik. Um, başka kim var bakalım. Ona da şuradan bakacağız ki. Yok mu hala kart türü ya? Ben mi göremiyorum? Gün, arada geliyor, güncelliyorlar buralara da. Neyse. Ne dedik? Diğer oyunculara bakalım. Aa, Mendy'ye bakacağız. Grealish'e bakalım. Marchisio, Futre, Kompany. Anladığım kadarıyla ucuzlardan vurmuşuz ama çok çılgın bir şeyler olabilirmiş yani. Ben kimi bekleyeceğimizi bilmiyordum. Tevez olabilirdi, Kompany olabilirdi, Lizarazu olabilirdi. Um, alttakilere bakmayalım. Şeylere bakalım. Mendy'ye bakalım. Marchisio, Futre, işte Lizarazu, Kompany. Onlara bakalım. Buradan değil tabii ki. <clears throat> Marki Marchisio nihayet kart geldi ha. Um, İyi bir kart arkadaşlar. Bu blok vermişler. Rakun vermişler. Kesmesi de var. Relentless'ı var. Ara pası, uzun pası var. Çok iyi bir başlangıç. Pası iyi. Driblingi iyi bence. Güzel bir kart olmuş. Kesici basıp box to box çok iyi bir kart elde ediyorsunuz. dört yıldız dört yıldız yüksek yüksek. Aynen öyle. Çok beğendim. Güzel olmuş. Direkt. Um, iyi ya iyi. Kompanya'ya bakalım. O baş belası olacak. Az önce bayağı heyecanlanmam lazımdı bu arada. Çünkü doksan birlik bir oyuncu gördük ve ilk görünendi yani. Çok ilginç olabilirdi. Kompany oyunun en iyi stoperi olmuş arkadaşlar. Rakun ve kesici plus vermişler. First touch'ı var. Hiç gerek yokmuş gibi. Hızını artı dört vermişler öncekine göre. Gölgeyi basıyorsunuz. Maldini gibiden aşağı yukarı aynı performans. Ama bunun farklı olarak şeyi var. Physical'ı var yani. Maldini'nin fiziği o kadar iyi değil. Bakarsanız. Buna gölge bastığınızda bir de fizik yani boyu da çok uzun. Oyun tarzı da Maldini'den, Maldini'den iyi bu arada. Rakun yok onda. Blok da yok. Bunlar çok fark edecek. Oyunun en iyi kartı olmuş. Zaten mağazada yoktur değil mi? Um, nasıl bakacağız ki? bir milyon değil. dört milyonun üstü olsun. Aynen mağazada yok. Um, başka kim vardı? Lizarazu'ya bakalım. Lizarazu. Quick Step. Zaten öncekinde kayma vardı değil mi? Quick Step vermişler. Çok iyi olmuş. İyi bir oyun tarzı. Çok da iyi bir kart. Dribbling'i iyi bence. Denge çok iyi telafi ediyor balansının olması. Boyu kısa değil mi? Aynen. Lizarazu ile ilgili zayıf olan nokta o. Boyu kısa. O yüzden smaç basabiliyorlar tepenizden. üç yıldız üç yıldız. Bence iyi bir kart. E, top ve böyle top top bir kart mı? Değil. Kesici basarsınız ama bir de upgrade alabilecek yani biliyorsunuz. Kime göre upgrade alıyor bu? Ona Bayern'e göre yani upgrade alması olası gayet. Güzel güzel. Zaten şu kartı da çok beğenildiği için um, şey olmayacak. Kesinlikle konu dışı olmayacak yani. Futre'ye bakmadık. Futre'ye bakalım. Rui Costa fodder gibi görünüyor. Bakmayacağım ona. Bir de Mendy'ye bakarız. Futre, Marquinhos, Mendy deriz. Aynen o kadar herhalde. Futre, Marquinhos, Mendy. Um, Bak bak. Futre, Futre. Önceki kartı bile henüz daha beş yüz kaydı. Bu çok iyi olacaktır. iki hız, iki yok. iki şut, iki pas, bir dribbling, üç physical. Oo, incisive ve rapid vermişler. Çok iyi. Çok çok iyi. Arabas bitiriş şeyleri yok ama. Aa, şut özellikleri ama incisive pas çok iyi. Özelliklerini biliyorsunuz zaten. Nihayet staminası da bir tık daha iyi. Fiziği düşük. Buna şey basıyorsunuz. Pas ve şut veren canavar gibi oynuyor arkadaşlar zaten. Futre çok iyi oyuncu oyunda. Bu kartta iki üç milyon olur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Markette var mı? Markette yok. Kimse açmamış satılabilir olarak. Aa, ben Mendy'yi çok merak ediyorum. Ona bir de Marquinhos'a bakacağız. Mendy artık hayatımızdan git ya. Kaç yıldır işkence ediyorsun sen değil. İnsan yiyip duruyorsun sürekli. Her oyun her oyun. Mendy, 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 Mendy. Nerede o? Hah. Quick step vermişler. Üf. İnsan yemeye devam edecek. Şimdi şöyle Mendy ile ilgili ilginç olan konu, hızı artık kimya boost'una gerek duymuyor. Yani hızı, hız basmanız gerekmiyor Mendy'ye. O yüzden artık defans artı dribbling, işte defans artı pas basabilir hale gelmiş bu kart. Dolayısıyla bu çok daha iyi oynayacak yani önceki Mendy'lerden. Çünkü önceki Mendy'lere kesici basmak zorundalardı. Hız da vermek için. Ama bu insan yiyecek. Bir de upgrade olacak bu, Allah'ım. Ne gerek var ya. Marquinhos. Gel bakalım. Bu kart zamanında iyiydi. Şimdi bu karta kafa özelliği vermişler. Hızını da artı altı vermişler. Fiziğini artı yedi vermişler. Çok iyi. İnanılmaz iyi bir kart olmuş bu. En güzel upgrade alan kart. Raccoon Plus'ı var. Kesici blok, Jockey. Çok iyi bir başlangıç. Ki P S G kesin upgrade alır. Um, gölge değil, muhtemelen kesici basacağız buna. Neden? Lengthy olmasını sağlıyorsa kesici, kesici basacağız. Ki zaten top kesmesi de çok yüksek olduğu için gölgenin fazlalığı da o, o normalde. Onu fiziğe basabiliriz diye düşünüyorum. Zıplaması full. Orada da o boşa gidiyor ama lengthy olması için önemli olur kesici basmak. Bu kart çok iyi olmuş. Bu bunun bu boost'a ihtiyacı vardı. O yüzden sevindim. Öyle bir şey almasına. Marquinhos açan çok sevinebilir diye düşünüyorum. Ben. Var mı öyle bakmadığımız ilginç biri? Çok çılgın paket açtık ya. Onları bir inceleyeceğim ama muhtemelen fodder onlar ya. Öyle tahmin ettim. Biraz ayıp ediyor olabilirim onlara ama Kelly'ye bakmayacağım. Konate'ye bakalım.
Grealish'e bakalım. Yani Konate, Grealish. Yani normalde böyle kulübe gir çık gir çık yapmayın da işte şey bozuk olduğu için kart seçme şeysi. Maalesef video uzuyor yani iki dakika daha. Konate nihayet promo kartı. Çok uzun boyu. üç yıldız üç yıldız. İyi çeviklik, iyi denge, iyi fizik. Relentless'ı var. O yüzden stamina'yı telafi eder biraz. Gölgeyle iyi bir kart olmuş. Çok pahalı olur mu bilmiyorum. Rapid'i var. Topla da hızlı. <laughs> First Touch iyi bir oyun, oyun tarzı bu arada. Stoperler için bile. Baskıya karşı. Yerden hızlı bas keza çok önemli. Verebiliyor olmanız bunları. Pazu vermişler. Şu ikisinin olmaması beni bir düşündürüyor. Bu kartın upgrade'e bir tık ihtiyacı var. Top kesmesinin artması için falan. Yani böyle fiyatı biraz daha nispeten düşük olmalı bence. üç yüz dört yüz K gibi en fazla. Grealish'e ne vermişler? doksan hız vermişler. seksen fizik vermişler. Trickster vermişler. Eğlence kartı yapmışlar. Güzel. Buydu normalde Grealish'teki şey. Oyun tarzı. Değil mi? Yani en son kartına göre plaseymiş. Tamam. Yerden pas, tiki taka, seri. City upgrade alacak biliyorsunuz. Upgrade alınca da çok ciddi bir kart olacak bu. Ne basılır buna? Atmaca mı? Şimdi bununla ilgili ilginç bir şey var. Bunu orta sahada bile kullanabilirsiniz. Kesici falan basıp. Güzel güzel olmuş bu kart. Olmuş. Hız ayrımı biraz kötü. O yüzden a-, şeye basmanız gerekebilir. Avcı. Çünkü koşu hızı düşük kalacak. Camla oynatabilirsiniz. Güzel olmuş. Defansif şeyi de var. Çalışma oranı. Geriye de döner. Güzel güzel. Oyuncular fena değil. Benim açtıklarıma lan Tevez'e de çok ihtiyacım vardı biliyor musunuz? Neyse. Biraz ayıp oluyor böyle konuşuyor olmam. Aa, o paketten sonra değil mi? Hiç gerek yok. Tamamdır. Şimdilik tamam diyelim. Video uzadı. Şeyden dolayı kart türünü bulamadım. Körüm ya da orada yok. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Hadi iyi akşamlar. Dikkat edin şimdilik. Güzel bir başlangıçtı promo için.